Arkadaşlar selam, ben Cemre. Umarım iyisinizdir ve güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Bugün sizinle beraber Ekim ajandamı yapacağım. Ekim ajandamı yaparken sadece sulu boya kullanacağım. Bir de renkli bantlar kullanacağım. Eğer elinizde sulu boya varsa gayet çok rahat bir şekilde yapabileceğiniz bir ajanda olacak bu. Eylül ve Ağustos aylarını çekmedim. Çünkü Eylül ve Ağustos'ta çok sade ajandalar kullandım. Çok fazla tasarım yapmadım, çizim yapmadım. Sadece takvim sayfalarını yaptım. Haftalık takvim sayfalarını yaptım. O yüzden çok fazla çekmek istemedim. Ama Ekim ayında birazcık daha uğraşmak istedim. Malum sonbahar geldi çok şükür. O yüzden daha böyle sonbaharı andıracak bir tema yapmak istedim. İşte tatlı bir ağaç, böyle tatlı bir kulübe çizmek istedim kapak sayfasında. Ben bir yandan ajandamı yaparken bir yandan da sizinle sohbet etmek istiyorum. Bu videoda Eylül ayında okuduğum, izlediğim şeyleri paylaşacağım sizinle. Aynı zamanda da kullandığım, son zamanlarda denediğim favori boyalarımdan bahsedeceğim. İlk önce kitap önerimden başlamak istiyorum. Geçen ay Varislerin Oyunu diye bir kitap okudum. Adaro Yağmur'un yazdığı bir kitap bu. Yağmur aslında çok genç bir yazar. İlk başta Instagram'da işte kitap alakalı videolar çekerek başladı. Ardından yazmaya başladı vesaire. Ve ardından da ilk kitabı yayınlandı. Ben bu ilk kitabı diye biliyorum. Belki yanlış biliyorumdur. Fakat genç bir Türk <laughs> yazara aslında birazcık şans vermek istedim. Çünkü Yağmur benim yaşlarımda bir kız. Ve böyle kendi yaşıtım gençlerin yaptığı şeyleri hep merak etmişimdir. Bu yüzden de bu kitaba bir şans vermek istedim. Ben zaten fantastik, romantik ve macera içeren kitapları çok severim, çok beğenirim. Eğer hatırlıyorsanız bir videomda da yanlış hatırlamıyorsam Mart ajandası olması lazım. Orada da Hava Uyanıyor serisini övmüştüm size. Hava Uyanıyor serisiyle gerçekten çok benzer özellikler taşıyan bir kitap. Gerek ana karakterlerin yaşadığı romantik ilişki olsun, gerek işte evlenme teklifleri olsun vesaire. Hava Uyanıyor serisiyle gerçekten çok benziyor. Kitabı size çok az özetleyecek olursam bir kıta var, aslında bir ana kıta var ve bu ana kıtada 24 adet farklı krallık var. Tabii ki de bu 24 farklı krallığın da 24 tane ayrı varisi var. Şöyle bir sistem geliştiriyorlar aslında. Bu 24 farklı varisin hep beraber okuyabileceği bir okul var. Bu 24 varis de buraya giriş yapıyorlar. Biri haricinde.
Ana karakterimiz başka bir varisin kılığına girerek bu okula sızıyor ve ardından aslında maceraları başlıyor diyebiliriz. Fakat şöyle beklenmedik bir olay var. Okulda bir katil var. Varisleri tek tek avlayan. Yavaş yavaş bu bir oyuna dönüşmeye başlıyor. Bu suikastlar yavaş yavaş oyuna dönüşmeye başlıyor ve aslında hem katilin kim olduğunu çözmeye çalışıyorsun. Çünkü varislerden bir tanesi katil. Aynı zamanda da kitabın içerisindeki arkadaşlık ilişkileri, romantik ilişkiler, işte tatlı tatlı böyle farklı gizemler, maceralar. Bunları çözmeye çalışıyorsun, bunları anlamaya çalışıyorsun vesaire. Aslında gerçekten ilk başta böyle prens, prenses, krallık kavramlarını duyunca çok fazla bir şey olmamıştım. Ya bu kitap saracak mı emin olamamıştım. Fakat o kitabın içerisindeki işte bir katilin olduğu gerçeği ve o katilin sürekli kim olduğunu merak etmek insanı gerçekten çok tetikte tutan bir şey. Aynı zamanda kitabın içerisinde size bir broşür gibi bir şey veriliyor. Bu broşürde 24 farklı krallıktaki bu 24 farklı varisin nasıl göründüğünü, isimlerini, hangi krallıktan olduklarını tek tek inceleyebiliyorsunuz. Yani karakterleri aslında kafanızı canlandırmanıza pek fazla gerek kalmıyor. Zaten yazar onların nasıl göründüğünü size yansıtıyor. Gerek kitabın konusu, karakterlerin hepsine hakim olabiliyor olmanız, ve aynı zamanda gizemli bir olay örgüsü olması, bir yandan romantik olması ve romantik öğelerin insanı böyle sıkmaması, gerçekten içine alması, vıcık vıcık ilişkilerin olmaması, ihanet, aşk, macera, işte katil, yani arayabileceğiniz aslında tüm unsurlar bir kitapta buluşmuş gibi. O yüzden çok beğendim. 2024'te aslında belki de okuduğum en iyi kitaplar arasında olabilir. İlk kesinlikle Hava Uyanıyor serisiydi. O seriye bayılmıştım. Çünkü ben fantastik, romantik ve macera içeren kitapları zaten çok severim. Bir de bunlar kaliteli bir şekilde işlenince, karakterler tam oturunca cidden tadından yenmiyor. Bu kitabı okurken cidden elimden bırakamadım. Bir hafta boyunca şey oldum. Bitmesin, bitmesin, bitmesin. Tam bir haftada bitti. Fakat o da şöyle, mesela 2-3 saat okuyorum ve diyorum ki daha fazla okumak istiyorum ama okursam erken bitecek. O yüzden bırakıyorum ve ertesi gün devam ediyorum gibi bir süreç yaşadım bu kitapta. Bir de bu kitabın ikincisi varmış. İkincisini de yeni aldım bu arada. Fakat daha başlama fırsatım olmadı. Artık Ekim ayında başlarım diye umut ediyorum. Bu şekilde kitap önerim buydu arkadaşlar. Şimdi geliyorum dizi önerisine. Bu ay sadece bir tane dizi izledim. Onu da gerçekten çok beğendim. Büyük ihtimal çoğunuz izlemiştir belki de ama bilmiyorum. Gene de önermek istiyorum. Dizinin ismi Lost. Bu aslında bayağı eski bir dizi. Yanlış hatırlıyor olabilirim. Fakat ya 2010 ya da 2014 çıkışlı bir diziydi. Belki yanlış hatırlıyorumdur. Öyle aklımda kalmış. Dizinin konusu aslında böyle normal bir konu. Çok da böyle spesifik farklı bir konusu yok. Fakat işleyişleri gerçekten çok güzel. İnsanın cidden çok içine alıyor.
Konusu şu, bir uçak kazası oluyor ve bu uçak kazası bir adada oluyor. Uçağın içerisinde hayatta kalan insanlar bu adada aslında sıkışıp kalıyorlar diyebiliriz. Bu insanların aralarındaki ilişkiler, hayatta kalma çabaları, yaşadıkları farklı farklı olaylar, değişik gizemler, adanın aslında daha farklı bir tuhaf bir yapısı olması ve bu insanların bu yapıyı çözmeye çalışmalarıyla geçen bir dizi. Bu dizi çok uzun bir dizi bu arada. Ben tam olarak bitiremedim. İleriki bölümlerde neler karşıma çıkar bilemiyorum. Fakat Lost'tan sonra da Game of Thrones'a başlama hayallerim var. Şey oluyor çünkü hani mesela arkadaş ortamında konuşuyoruz. Konu mutlaka dizilere, filmlere geliyor. Ve şey oluyor yani, işte Game of Thrones'u izlemedin mi? Hani böyle şey oluyorum. Yani çok mu önemli yani? Hani bunu izlemiş mi olmam gerekiyordu? Kültürel bir kayıp mı yaşıyorum? Hani niye bu kadar <laughs> psikolojik baskı uygulanıyor üstümde diye artık böyle başlama perileri geldi yani. Lost'u bitirebilirsem, çünkü bayağı fazla sezonu var dizinin. Game of Thrones'a bir bakmayı düşünüyorum açıkçası. Önereceğim dizi buydu. Bu diziye puanım 7-8 arası, 7,5 verebilirim bu diziye. Daha çok daha 8, 9, 10'luk diziler izledim çünkü. Bu dizi bana daha çok 7 havası verdi. Ama genel olarak cidden saran, boş zamanınız varsa cidden açıp saatlerce izleyebileceğiniz, karakterleri de anlayıp sevebileceğiniz. Çünkü her bölümde farklı bir karakterin hayat öyküsünü izliyorsunuz gibi oluyor. Yani adaya düşmeden önceki hayatlarını izliyorsunuz her bölümde farklı farklı karakterlerin. O açıdan da güzel. Karakterleri tanıyıp sevme imkanınız oluyor. O yüzden bu diziye <laughs> puanım 7. Evet arkadaşlar, şimdi yavaştan filmlere geçiyorum. Bu ay aslında diziden çok film izlemişim. Onu fark ediyorum. İlk önereceğim film Daire. Ben bu filmi gerçekten çok beğendim. Yani böyle 8-9 puan verebileceğim bir film benim bu arada. Yani kusursuz değil ama gerçekten güzel. İnsanı böyle merakta bırakan bir film. Bu aralar katilin arandığı, işte böyle dedektiflik, suç içeren filmler, diziler, kitaplar çok aşırı fazla ilgimi çekiyor. Bu da aslında o kategoride bir film. 5 tane arkadaş hep beraber bir daire kiralıyorlar. Zaten filmin ismi Daire. Bir daire kiralıyorlar ve bir gün bakıyorlar ki bu dairede ölü bir kadın var. Ve film şuna evriliyor. Bu kadını kim öldürdü? Kim aldı? Ya bu 5 kişi de evli aslında. Ve böyle işte otel masrafları olmasın, farklı farklı yerler tutmalarına gerek kalmasın, istedikleri gibi kullanabilsinler diye bir daire kiralıyorlar ve genelde burada günlerini eğliyorlar yani. Birilerini çağırıyorlar, kadınlarla eğleniyorlar, bir şeyler yapıyorlar falan. Ve bir gün bakıyorlar ki eve giriyorlar, bir kadın ölmüş.
Film aslında bu kadını kim öldürdü, katil kimin sorusunu bulmaya çalışan bir film. Yine böyle flashbackler yaşıyorsunuz. Geçmişten böyle sahneler çok fazla gösteriliyor. İşte katili bulabilmeniz için veya olayları anlayabilmeniz için. Ve sonunda cidden böyle çok ters köşe oluyorsunuz. Ben bayılırım böyle filmlere. Böyle sonunu tahmin edersin, edersin, edersin ve yönetmen, yazar birdenbire seni ters köşe yapar, ne olduğunu şaşırırsın. Böyle oha dersin ya, öyle bir film. O yüzden çok beğendim zaten aslında. Çok az oyuncuyla iyi bir iş başarılmış gibi geldi bana. O yüzden bu filme de puanım 8-9 arası. 8.5'tan 9'a yönelebiliriz yani, o kadar söyleyeyim. Evet arkadaşlar, geldik sıradaki filmimize. Sıradaki filmimizin ismi Balerin. Ya arkadaşlar, bu film bana eğer izlediyseniz John Wick havası <laughs> verdi. Ya böyle vurdulu kırdılı, işte böyle dövüşlü, kanlı, bıçaklı, böyle sürekli böyle hani havalı müzikler eşliğinde dövüş sahneleri. Eğer böyle şeyler hoşunuza gidiyorsa bu film gerçekten çok hoşunuza gider. Çünkü filmin %75'i havalı müzikler eşliğinde dövüşerek <laughs> geçiyor. Gerçekten böyle geçiyor bu arada. Ve filmin dinamiğini ben beğendim bu arada. Yani hani ben genelde bu tarz şeyleri böyle biraz cringe bulurum. Bu kadar havalı müzik eşliğinde dövüş sahneleri biraz cringe bulurum ama bu film böyle bilmiyorum güzel yakalamış gibi geldi bana o sahneleri. Gidişat da güzeldi. Konu da fena değildi. Yani konu biraz zorlamaydı bence. Konusunu size şöyle açıklayayım bu arada. Broşürde gördüğünüz hanımımız var, ablamız var. Bu ablamız özel bir güvenlik şirketinde çalışan bir koruma gibi bir şey. Yani kız böyle her türlü dövüş sanatını, her türlü silahı <laughs> biliyor yani. Böyle VIP insan gibi bir şey. Ve böyle çok bu arada güzel de bir kız yani. Hem güzel, hem soğukkanlı, hem de böyle güçlü yani. Tam böyle aradığımız kadın tipi bu tarz filmlerde. Neyse, bu hanım arkadaşımızın bir kız arkadaşı var. Bu kız arkadaşı böyle çok tatlı, böyle peri gibi, böyle çok böyle meleksi, enerjik. Genelde zaten bu tarz soğukkanlı kadınların en yakın arkadaşları genelde çok sıcakkanlı olur. Bu da şaşmaz bir gerçek. Neyse, bu sıcakkanlı ablamız ölüyor. Bu arada bu sıcakkanlı ablamız balerin. Zaten filmin ismi de Balerin. Bu sıcakkanlı ablamız ölüyor. Ve bu soğukkanlı ablamız sıcakkanlı ablamızın evine gidiyor. Bir bakıyor ki kız ölmüş. Ve bir not bırakmış. İşte intikamımı al, bla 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 falan. Tabii bu soğukkanlı ablamız da şoka uğruyor. Diyor ki işte en yakın arkadaşım öldü. God damn it, off diyor. Ve kızın aslında intikamını almaya girişiyor. Bu kızın ölümünün arkasında olabilecek insanları bulup onları var ya neler neler yapıyor, neler neler yani. Hani film izlerken şey oldum ya, abla biraz abartmıyor musun? Yani tamam intikam al dedik de yani bu kadarını da beklemiyordum yani. Hani Kız gerçekten çok yani uçuk bir intikam aldı. Anlatabiliyor muyum? Yani o sahneleri izlemek için izleyebilirsiniz. Cidden filmin gidişatını izlemek için izleyebilirsiniz. Çok fazla bir beklentiniz olmasın bu arada. İşte böyle filmin sonunda wow falan olmayacaksınız. Filmin sonunu öngöreceksiniz zaten. Nasıl bir son olacağını öngöreceksiniz. Ama filmin süreci, gidişatı gerçekten çok böyle heyecanlı yani. Çünkü filmi izlerken mesela mısır patlatmıştım. Sahneler o kadar vurdulu, kırdılı, heyecanlı, maceralı ki mısırı yiyemedim yani film şeye odaklanmaktan, sahnelere odaklanmaktan. Bu filme puanım 6 bu arada. Kötü bir vasat bir film değildi ama çok daha iyi olabilirdi. Heracım yapma kız. Böyle arkadaşlar, bu film önerim de bu şekildeydi. Bu dediğim gibi boş zamanınızda vakit öldürebileceğiniz bir film. Netflix'te var bu arada. Ben Netflix'ten izledim. Netflix kullanıyorsanız bakabilirsiniz. Şimdi yavaştan boya önerilerime geçmek istiyorum. Dizi, film ve kitap önerilerim bu kadardı. Umarım bir dahaki ay daha fazla şey izler, okurum diye şey diyoruz, duacıklar ediyoruz. Şimdi ilk önereceğim boya bir sulu boya. Hatta şu an kullandığım sulu boya. Kuretake'nin sulu boyası. Bende Kuretake'nin bir 24'lü sulu boyası var. Bir de 48'li sulu boyası var. Ben özellikle 48'li sulu boyasından inanılmaz memnunum. Formülünü değiştirmişler sanırım. Çünkü 24'lü sulu boyasında direkt normal sulu boya efekti alıyorsunuz. Fakat 48'li sulu boyasında şu an galiba formülünü değiştirmişler, bilmiyorum. Benim 24'lüsü çok eskiydi. 48'de mesela az su kullandığınız zaman sulu boyada cidden guaj boya gibi bir etki alıyorsunuz. Ve bu gerçekten ben Van Gogh'da kullandım. Winsor Newton'da kullandım. Bu boyalarda bile böyle bir efekt yok arkadaşlar. Yani bu hem sulu boya hem de guaj boya olarak kullanabileceğiniz cidden epik bir boya yani. Hani hem opak bir görünüm elde edebiliyorsunuz hem de daha şeffaf bir etki elde edebiliyorsunuz. Ve Winsor Newton'a, işte Van Gogh'a veya işte diğer işte boya markalarına kıyasla bence fiyatı daha uygun. En azından ben öyle düşünüyorum. Çünkü bunların hem hazinelerinde daha fazla boya var, hem daha fazla renk var ve aldığınız performans gerçekten daha fazla bana göre. Çok az kullanarak çok fazla pigment elde edebiliyorsunuz. Renkler birbirleriyle çok güzel karışıyorlar. Metalik renkleri mevcut, daha pastel tonları mevcut, koyu, açık bir sürü tonu mevcut. 2 saat ton karıştırmakla uğraşmanıza gerek kalmıyor. Bir sürü renginiz, tonunuz oluyor. Turkuazdan işte pastel pembeye, işte metalikten griye, her türlü ton elinizin altında oluyor. O yüzden gerçekten çok güzel bir sulu boya. İyi ki almışım.
Ben aldığımda 1700-1800 TL civarındaydı. Bu senenin ortalarında almıştım ben. Ama iyi ki almışım. Gerçekten çok büyük bir <laughs> yatırım ve uzun yıllar gideceğine de eminim. O yüzden aslında 2000 küsür lira böyle bir boya için çok da fazla gelmiyor benim gözüme. Çünkü dediğim gibi senelerce kullanabiliyorsunuz ve gerçekten kaliteli bir şey alıyorsunuz. O yüzden gerçekten bu boyayı çok beğendim. Şimdi sıradaki boya önerime geçiyorum gençler. Derwent'in 72'li Color Soft kuru boyaları. Bu boya gerçekten hayatımın kuru boyası olabilir. Ben Polychromos da kullandım. Faber-Castell Polychromos da kullandım. Lyra'nın 72'li setini de kullandım. Farklı farklı boyalar da denedim. Fakat bu ayrı bir level bence. Normalde Polychromos'un daha kaliteli olduğunu savunuyorlar. Fakat ben bir kuru boyada yumuşaklık, o pastel boya etkisini görmek istiyorum. Hani ucunu çok açtığımda, sivrilttiğimde güzel çizgiler çizebilmek veya ucu kalınken çok rahat bir şekilde pastel boya gibi opak bir şekilde boyayabilmek. Elimin yorulmamasını istiyorum ve bu boya gerçekten size bunları vaat ediyor. Bu boyaya gerçekten puanım 10'da 10, bayıldım. Bu arada şu aşamada da ajandam bitiyor. Bu ajandamda farklı olarak her güne bir sayfa diye bir teknik denedim. Umarım siz de denersiniz ve beğenirsiniz. Ben de ilk defa deneyeceğim. Ve ajandamın son halde bu şekilde oldu. Ben gerçekten beğendim bu arada. Bu sulu boyaların kurumasını beklemek çok <laughs> zaman alıyor. O yüzden yapım aşaması da uzuyor. Ama eğer sulu boyayla yapmazsanız, keçeli kalemle yaparsanız daha kısa sürebilir. Ama genel olarak renkler, işte bir şekilde sayfaların birbirleriyle olan uyumu gerçekten çok hoşuma gitti. Bu şekilde. Eğer videomu beğendiyseniz beğenebilirsiniz. Kanalıma abone olabilirsiniz. Ve yorum bırakabilirsiniz bana. Hepinizi çok öptüm. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.